Canım Türkiye'm, Cem Ceminay YouTube Show'umda bugün size dal kavukluk sanatını anlatmak istiyorum. Dal kavukluk bir sanattır. Canım Türkiye'de dal kavuklar o kadar çok var ki, çünkü biz dal kavuklukları çok severiz ve dal kavukluğu çok iyi yaparız. Hepimiz yapamayız. Ben yapamadım mesela. Ya ben çok istedim ama başaramadım. Çünkü o bir sanat. Yani nasıl bir şeyde iyisin, mesela radyoda iyiyim ama dal kavuklukta iyi değilim. Hatta bir radyo patronum, holding sahibi, çok dal kavuk vardı etrafta. Çok da hoşlanırdı dal kavukluk yapılmasından, yağlanmasından, ballanmasından falan. Ve hatta e, Harvard mezunu yöneticilere çantasını falan taşıtırdı. Ama ben yapamadım. Yapamayınca da kovuldum. İşsiz kaldım. İşte bu kadar basit. Dal kavukluk e, önemli bir mesele. Çünkü bu bir iş aslında. Yani sen istediğin okuldan mezun ol, çifte diploman olsun, birkaç lisan bil, önemli değil. Dal kavukluk yapmasını doğru, doğru kişi ama yapmasını biliyorsan ve doğru yapmasını biliyorsan kotardın abi. Hayat sana güzel. Mesela tek adam. Tek adam şimdi seksen, seksen beş milyon, milyon mu olduk? Mi, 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 milyon. seksen beş milyon mu olduk? seksen beş milyon Türk insanı, yani bu tek adamın iki dudağın arasında. E böyle olunca büyük güç sahibi, etrafında dal kavuklar var. Ha iyi mi kötü mü bilemem ama dal kavukluk yapmadan olmuyor. Ve dal kavukluk yapan biat diyorlar ona. Biat ediyor diyorlar ama aslında biat değil o. E, dal kavukluk kendini bir yerlere getirmek için. Mesela çıkıyor bir tanesi diyor ki işte e, tek adamla görüşmek için aylarca sırada bekliyorlar. İşte herkes önünden geçerken e, ceketin düğmesi ilikliyor, büyük saygı falan filan. Yani bunlar hep dal kavukluk sanatı. Şayet bunu yapabiliyorsan bir mevkilere geliyorsun. Mevkidaşınla da görüşebiliyorsun. Ama bunu yapamıyorsan kıçına tekmeyi yiyorsun. Yani sonuçta bunu iyi yapabilmek gerekiyor. Ne kadar yakışıklısın, ne kadar iyisin, ne kadar hoşsun, ne kadar uzun boylusun, ne kadar bilmem nesin, ne kadar zenginsin, akıllısın falan, bunlar değil. Çaktırmadan yapacaksın. Böyle sindire sindire ve bam teline basacaksın. Yani böyle en çok hoşlandığı şeyleri söyleyeceksin. Uzaktan mesela kendisi yokken onun hakkında böyle inanılmaz açıklamalar yapacaksın. Görüyorsunuz, tek adam için yapılan açıklamalar böyle dudak uçuklatıyor. Diyorsun ulan nereden buluyorlar bunları? Yani nereden akıllarına geliyor? E akıllarına geliyor çünkü tek adamın hoşuna gidiyor. Yani ben de olsam benim de hoşuma gider herhalde. Etrafımda bir sürü dal kavuk var. Herkes bana ne kadar iyi olduğumu söylüyor.
Ve benim her söylediğim söz geçerli. Karşıma çıkıp da bir tanesi ya yanlış yapıyorsun böyle yapma diyemiyor abi. Dediği anda kıçına yiyor tekmeyi. Yok. Gidiyor. <laughs> Yani böyle bir durumda, böyle bir dünyada dal kavukluk yapmak şart. Başka türlü survive edemezsin, <laughs> dayanamazsın. E dal kavuk olmak da bir, ya okulu yok bunun ya. Olsaydı ben gidecektim. Dal kavukluk sanatı diye bir okul olsaydı. Mesela şimdi güzel konuşma sanatı falan, güzel e, işte yazı yazma, ne bileyim lisan öğrenme, bunlar önemli değil. Meslek okulları var. Dal kavukluk sanatı diye bir okul açmaları lazım ve bunu öğretmeleri lazım. O kadar çok öğretmen bulabilirler ki, çünkü çok çok iyi dal kavukluk yapanlar var. Çok çok iyi. Bak, Fatih Terim de mesela dal kavuk seviyor. İmparator. Şimdi imparator dediğin bir hoca, bir teknik direktör neyse. E dal kavuk ister yanında. <laughs> Ya, hocam öyle olmaz, yanlış takım kurdun, şu oyuncuyu alalım falan diyen bir adam olmaz. Onun için yanında <laughs> eski Galatasaraylı futbolcular vardı, dal kavukluk yapan ona. Hatta Fatih Hoca her sezon bir ceza alırdı. E, mutlaka bir ceza alırdı. Öfke, öfke kontrolü yok çünkü. Hakemle dadaşır falan. Hiçbir zaman da öğrenmedi. yedi sekiz maçlık bir ceza alırdı. Ve tribüne yollarlardı. Akabinde hemen dal kavukları da bir şekilde kendilerini attırıp <laughs> onun yanına tribüne giderlerdi. İşte dal kavukluk budur. Dal kavukluk yaptığın kişiyi yalnız bırakmayacaksın. O ne yaparsa sen de onun yolundan gideceksin. Yanlış da yapsa doğru yaptınız efendim diyeceksin. Bak hiç yanlış yaptıklarını söylüyorlar mı? Söylemiyorlar. Mutlaka birine bir, bir şey buluyorlar mutlaka. İşte Bay Kemal, dış güçler, yok e, FETÖ, METÖ bir şeyler buluyorlar abi. Hiç kimse ya ben yanlış yaptım kusura bakma falan demiyor. Yok, böyle bir şey yok. Ve dal kavuklar zaten bunu dedirtmezler. Çünkü o zaman onların yaptığı dal kavukluklar boşa gider. Ya. Bugün konumuz dal kavukluk sanatıydı. Ama bunu öğrenin. Yani hangi okula gidiyorsanız, yaşınız kaç olursa olsun bilmiyorum ama doğru kişiye dal kavukluk yaparsanız bu dünyada ilerler, ilerlersiniz. Yoksa benim gibi böyle saçma sapan YouTube şovları yaparsınız arabanın içinden. Havalimanında uzakta birini beklerken. Bu da, bu da sadece Türkiye'de herhalde olabilir. Park etmemek için hava meydanda gelen yolcuyu uzakta bekliyorum. Yanımdan vızır vızır kamyonlar falan geçiyor ve ben bunu yapıyorum. Ve dal kavukluk sanatından size örnekler veriyorum. Hoşça kalın. Cem Ceminay. Öptüm, bye.